Kitap tasarlamak için seçtiğimiz programın adı StoryJumper. Google'a kolaylıkla yazarak ulaşabiliyoruz. Ee, daha sonra Google'dan indirdiğim şu resimle buraya kapak olarak ekledim arka plana. Karagöz ve Hacivat'ı seçtim kazanımıma uygun olarak. Yine buraya e, text yeri geliyor ve başlığını istediğimiz gibi yazabiliyoruz. Şu altta yazar kısmı vardı fakat işte Karagöz ve Hacivat anonim olduğu için yazmadım. Yazar kısmını çıkardım. Daha sonra kolaylıkla ekleme çıkarma yapabiliyoruz istemediğimiz metinler kısmından. Daha sonra e, giriş olarak Karagöz ve Hacivat'ın en bilindik bir cümlesini buraya ekledim. Daha sonra e, Karagöz ve Hacivat hakkında bilgi verilen sayfalar e, bir giriş yaptım. üç dört sayfa. dört sayfa boyunca Karagöz ve Hacivat hakkında bilgi verdim. Daha sonra bir örnek metin, Karagöz ve Hacivat'ın bir örnek metnini vererek böyle sayfalar yan yana geçiyor. Arka plana da yine e, skin kısmından e, eskitme arka planını seçtim. Daha sonra sayfalarımın üzerine yazılarımı ekledim. Burada yine text, şuraya basarak text diyorsunuz. Ve big text box dediğinizde sayfada yazı yazabileceğiniz e, kutucuklar açılıyor. on sayfa boyunca bir de bu şekilde bitirdim ve kaydettim.